Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Deniliyor ki Recep ayının yarısı olduğunda, yani 15'i olduğunda Allah-u Teala'nın çok kıymet verdiği bir gün. Takvimler işte bugünü gösteriyor. Recep-i Şerif'in 15'i hocam. Çok özel bir gün. Ben de size inşallah çok kıymetli böyle okuyan kişiler bir dua etseler, Cenab-ı Allah'a bir dileğini arz etseler, Allahu Teala diyor onu geri çevirmez. Bakın, kimin ne derdi varsa dertlerin geçmesi için, kimin ne duası varsa duasının kabulü için, kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntısının bitmesi için, evvel Allah'ın izniyle diyorum bak sana. Çok büyük fayda var hocam. Bal kaymak bir dua size. Hacet duası soranlar, istek duası soranlar, dilek duası soranlar. Hadi gelin bir önce videoyu beğenelim, kanala tık abone olalım. Yorumlara da birer tane amin yazın da hocam. Bu akşam toplu duamız var. İnşallah sizi de dualarımıza yazalım değerli kardeşlerim. Allahu Teala bizlerin de sizlerin de hepimizin duasını, dileğini dergâh-ı izzetinde makbul eylesin can kardeşlerim. Okunacak duayı söyleyeyim. Sonra bir de isteklerin, sıkıntıların böyle yani problemlerin, dertlerin bitmesi ise eğer isteğimiz, bunun için bir ayrı ikinci müjdem daha var size duadan sonra. Duayı zaten öğreteceğim de. <laughs> Tamam mı? Arkadaşlar bakın, özellikle ezan-ı Muhammedi okunurken aklınıza bu gelsin hocam. Mesela duruyorsun, çalışıyorsun, oturuyorsun, ezan sesi geldi. Zaten birçoklarımız ezan vaktini artık gözlüyoruz. Ezana 5 dakika var, 3 dakika var, 10 dakika var değil mi? Gözlüyorsun. Hazırlığını yapacaksın. Baktın hoca efendi orada, müezzin efendi seslendi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bak ne diyor? Ezan-ı Muhammedi okunduğu an dua kapıları açılır. Gök kapıları açılır. Tam vakti işte. Tam zamanı hocam. Hemen ne okuyacaksın? 20 defa. Ya mennanu zul ihsan kad amme kullel halâiki menneh akbil duai bihurmetil esmâi esmail husna. Bu kadar. Bir daha okuyayım mı? Ya Mennanu söyle. Ya Mennanu zul ihsani kad amme kullel halaiki mennehu akbil duai bihurmetil esmail husna ya Rabbi. Ya Cenab-ı Allah'ın Hannan esması, Mennan esması, bu esmaların arkadaşlar ismi azam olduğuyla alakalı nakiller var. Kitaplarda böyle görmüştüm. Ondan sonra özellikle de kardeşlerimize, dostlarımıza bunu söylemek istedim. Yani öğretmek istedim size bu duayı. Peygamberimiz öyle demiş çünkü geceler arasında Allahu Teala'ya en sevimli olan gece Kadir gecesidir, Kader gecesidir. Günler içinde, gündüzler içinde Allahu Teala'ya en hayırlı olan, en sevimli olan da Recep-i Şerif'in yarı günüdür buyurmuş. Yani Recep-i Şerif'in yarısı olduğu gün. 15'i işte. Anladın? İşte geldi mübarek gün. Bak şuradan önümüzdeki pazar Miraç Kandili. Recep-i Şerif'in 27. gecesi. Hep duasız geçirilmeyecek günler hocam. Mübarek 3 aylar. Allah-u Teala hepinizin kalbinden geçen dileklerini, dualarını, hacetlerini dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. Amin. Amin. Kardeşler, bununla beraber bu duayı okuyun. 20 defa ezan-ı Muhammedi duyduğun an aklına gelsin. Yaz bunu bir yere. Ya Mennan zul ihsan kad amme kullel halâiki mennehu akbil duai bi hurmetil esmail husna. Şu dua kolyesini görüyor musun? Bu çok muazzam bir şey ya. Bu dua kolyesi hocam, ön yüzünde, arka yüzünde iki tane dua var. Bakın. Ya nakiyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalithu fi'ale. Ön tarafında da ya Allahul mahmudu fi kulli fi'ali. İki dua yazıyor. Kırmızı akik taşı. Kim diyor üzerinde bulundurursa hadisi şeriftir. İşi gücü rast gider, akıbeti hayır olur. Bugün bakıyorsun doğal taşla alakalı uzmanlar bu alanda, bu bilimle alakalı çalışmalar yapmış böyle söz sahibi insanlar diyor ki akik taşı diyor zihinsel netlik verir. Negatif enerjileri uzaklaştırır. Bakar mısın? Akik taşına iki dua yazdık. Birisi hocam bereket duası. Ben de rızık yollarımın, bereket yollarımın açılmasını istiyorum diyenler. Ben de nasibimin bol olmasını istiyorum diyen kardeşler. Bak önemli bilgiler naklediyorum size.
Dua kolyesini alın. Erkek, kadın, herkes takabilir. Bak ben aşağı yukarı 10 seneye benim yaklaşıyor. Şu duayı boynumdan hiç çıkarmıyorum. Sadece duşa girerken çıkarırsınız. Koyarsın komodinin üzerine. Hemen duştan çıkar çıkmaz hop geri takarsın. Bu kadar. Diğer yüzünde de hocam nazardan, negatif enerjilerden, efendim ne şikayetler var? Kısmetim bağlı hocam diyenler var. Hocam çok nazara geliyoruz. Çok böyle haset, fesat insanlar etrafımızda çok. Büyüden, sihirden falan korkuyoruz diyen kardeşlerime bakın muhteşem korunma duası bunlar. Erkekler, kadınlar, herkes alsın ya. Ekranda WhatsApp numarası var, gördünüz mü? WhatsApp'tan yazın bana hocam. Hemen yardımcı olalım sizlere de. Bu kolyenin yanında benim can kardeşlerime, kanalımızın abonelerine, takipçilerine, dua kardeşlerime bir de sürprizim var hocam. Hayatınız boyunca size lazım olacak duaları, radyolarda, televizyonlarda bana en çok sorulan, internette anlattığım 500-600 bin kişinin izlediği, dua ettiği, Allah razı olsun dediği dualar burada. Hocam evimizde bereketsizlik var diyen kardeşlerime kolyenin üzerinde dua yazıyor demiştim ya, iki tane ön ve arka yüzünde. Bak o duaların devamı var. Toplam 40 tane bunlar. As evine, iş yerine, gör bak nasıl bereket yağıyor. Ailevi sıkıntı olanlar. Arkadaşlar Hilye-i Şerif. Peygamberimizin mübarek hilyesi. Hocam benim dileğim ailemde sevginin, muhabbetin çoğalması. Eşimle hiç ilgisiz, sevgisiz böyle tavırlarından falan bıktım, yıldım diyenler. Hilye-i Şerif asın evinize. Hizbul Masun. Diyor ki bir insan suçsuz yere hapse atsalar, Hizbul Masun duasına sarılsa Allah diyor onu kurtarır. Zaten Hizbul Masun İmam Gazali Hazretleri yazmış bu duayı. Hocam hep Kur'an ayeti bunlar. Bir de çantada, cepte bunun taşınması çok tavsiye ediliyor. Onun için de işte bu koca kağıdı çantanı taşıyamazsın da bak şöyle yaptım size. Aynı şuradaki duanın tamamı işte burada. Tamam mı? Ondan sonra bunu da güzelce ambalajlayıp katlayıp böyle size göndereceğim. Anlaştık mı? Allah'a emanet olun arkadaşlar. WhatsApp'tan yazın bize. Size de gönderelim. Selam ve dua ile.